Parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Deniz çok güzel yapıyor benim oğlum.
İşaret parmağım, işaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Kaç.
Orta parmağım, orta parmağım neredesin?
Deren.
Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Kaç.
Açamıyorum. Anacığım.
Mama.
Evet anneannem parmak.
Yüzük parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. En kolay bu değil mi?
Ay,
Serçe parmağım, serçe parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç.
Telefonum nerede benim?